Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir Harry Potter hayranı olarak bu koleksiyon kitabını videosu çekmeseydim olmazdı. Harry Potter gibi düşünmek ve davranmak. Bu kitabı okuduğum zaman tekrar tekrar o evreni yaşadığım için çok mutluyum. Harry'nin birçok özelliğini bir bütün halinde görüyoruz. Aslında izlerken veya okurken bunların hepsini görüyorduk ve biliyorduk. Bu kitapta bunların tek tek ele alınmış olması bize nerede hangi özelliğinin daha baskın olduğunu gösteriyor tekrardan. Kitabı hadi inceleyelim. İlk olarak tasarımı bence çok tatlı ve çok tatlı bir ayracı var. Kapak tasarımıyla hemen hemen aynı bir ayraç. İçeriğine geçelim. Şöyle bir giriş var. İlk olarak giriş bölümüyle başlıyor kitap. Bu giriş bölümünden bir kesim okumak istiyorum. Harry Potter yıllar içinde vazgeçilmez bir hikaye olduysa bunun sebebi farklı kesimlere olduğu kadar bir bütün olarak genele hitap edebilmesidir. Kesinlikle. Çünkü yaşam ve ölüm, güç ve korku, dostluk ve cesaret, iyi ve kötü, gerçek ve hayal gibi olgular arasına gidip gelen evrensel sorunlarımız ve cevap arayışlarımızdır. Hepimizi birleştiren. Çok, çok, çok doğru. Hadi bakalım Harry'nin ilk özelliği neymiş? Harry dirençlidir. Burada Sirius Black'ten bir alıntı var. Bunu okumak istiyorum. Şimdi beni iyice dinlemeni istiyorum Harry. Sen kötü biri değilsin. Başına kötü şeyler gelmiş iyi birisin. Hepimizin içinde ışık da var, karanlık da. Önemli olan hangisiyle hareket ettiğimiz. Bizi asıl biz yapan budur işte. Kesinlikle çok doğru. Yani hepimizin içerisinde bir davranışı sergileyeceğimiz anda iki tane ses çıkıyor. Bunu yap ya da yapma. Özellikle iyi bir şey yapacağımız zaman kesinlikle bu sesler daha aktif bir şekilde beynimizin içinde çınlamaya başlıyor. Ve biz hangisini seçersek, kötüyü isteyeni mi, iyi isteyeni mi seçersek ona göre karakterimiz şekillenmeye başlıyor. Evet, Harry'nin dirençli olduğunu nerelerde görüyoruz? Burada felsefe taşının ilk sahnesini almış. Bebek olarak terk edilişinden, kötü bir aile içerisinde büyüyüşünden ve ona rağmen direnç gösterişinden bahsediyor. Kesinlikle öyle. Gerçekten ailesini yitirmiş, onu sevmeyen insanların içerisinde büyüyor ve bir anda Hagrid çıkıp geliyor ve onu alıyor. Bambaşka bir dünyanın içine götürüyor ve o dünyanın içerisinde de başına gelmeyen kalmıyor. Ama orada kendine gerçek dostlar, gerçek aileler edinmeye başlıyor. Çok iyi değil mi? Evet.
Burada bir Potterhead tavsiyesi var. Şu anı daha iyi yaşamak için geçmişini vazgeçilmez bir parçanmış gibi kabullen. Harry'nin en büyük özelliği de geçmişini çok iyi bir şekilde kabul ediyor olması değil miydi? Asla geçmişte yaşamıyor. Neden annem öldü, neden babam öldü, neden bunlar benim başıma geldi demiyor. Bununla mücadele ediyor ve anı yaşayarak mücadele ediyor. Bize bunu öğretiyor. Çok iyi. Evet, Harry'nin bir diğer özelliği, Harry modayı dert etmez. Yani gerçekten filmi izlediğimiz dakikada <laughs> gözlerimizi kanatacak birçok kıyafet giyiyor. Kimi giyecek kıyafeti olmadığı için, kimi de varken de umursamamasından dolayı. Ama her şeye rağmen biz onu sevdik mi? Evet. Demek ki her şey güzel giyinmek değil, temiz giyinmek de önemli. Harry temiz giyiniyordu bence. Yani hiçbir zaman tabii ki şeydeki kıyafetlerini kayırıyorum. Onlar bence ona verilmiş kir pasık içindeki çirkin kıyafetlerdi. İlk filmdeki verilen kuzeninin kıyafetleri üstüne emanet zaten. Bunlar çok kötüydü ama sonrasındaki kıyafetleri çok kötü değil. Sadece uyumsuzlardı. Bunu çok görüyoruz. Evet, bir diğer özelliği aslında dirençli kısmında bahsettiğimiz Harry geçmiş yaralarını kabullenmiştir. Evet. Alnındaki yara izinden tutun, hayatında yaşadığı birçok şeyi, her şeyi kabullenmiş ve anı yaşamaya başlayarak, o anda kalarak mutlu olmak için çabalayan biri vardı karşımızda. Bu özelliğiyle hepimize örnek oluyordu. Burada da bir Potterhead tavsiyesi okumak istiyorum. Yara izlerinizi sevin. Bedeninizin onur belgeleri onlar. Burada yaralarını derken bence fiziksel yaralardan bahsediyor. Yara izi gibi. Ama bence yaralar sadece fiziksel değildir. Aynı zamanda ruhsaldır. Fiziksel yaralarımızı da ruhsal yaralarımızı da kabul edemezsek hiçbir zaman biz olamayız. Kendimizi sevemeyiz ve biz kendimizi sevmezsek etrafımızdaki hiç kimse de bizi sevmez. O bakımdan önce kendimizi sevmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Harry'nin bir diğer özelliği de tipik bir İngiliz olması. Bu bize çok bir mesaj veriyor mu? Aslında hayır, ama şunu çıkarabiliriz. İnsanlar da yaşadığı toplumun özelliklerini taşırlar ve bu kötü bir şey değil. Harry burada İngiliz olmasının tipik özelliklerini taşıyor ve herkes bulunduğu toplumun özelliklerini taşır ve bu kötü bir şey değil, güzel bir şey bence. Bunu anlatmak istediğini düşünüyorum. Aynı zamanda şu şekilde Biraz oyunlar var. Buradan kendinize yakın olduğunu düşündüğünüz şeyleri işaretliyorsunuz. Mesela Hogwarts'ta okutulan bir ders, işte bir büyü, bir hortkuluk şeklinde onları boyuyorsunuz. Ben boyamadım. Öyle kalmasını istedim. Evet, Harry'nin bir diğer özelliği de öğretmenlerinin göz bebeğidir. Galiba Severus Snape hariç tüm öğretmenlerinin göz bebeğiydi. Bunun ana sebeplerinden biri seçilmiş kişi olması ve insanların ona çok şey bekliyor olması ve bu beklentinin içerisinde onu yetiştirmek istemeleri. Tabii ki de Harry ne yapıyordu? Onu yetiştirmek isteyenlere karşı asi davranmıyordu. Onların vermek istediği her şeyi alıyor ve hayatına uygulamaya çalışıyordu. Bunun en büyük özelliğini de 4. filmde görüyoruz bence. Yani orada sadece çok basit bir büyüyle karşısında daha güçlü bir büyü yapan kişinin varken de savunmaktan geri kalmadı. Bu da öğretmenlerinin verdiği, ona bir şeyleri aldığının bence göstergesi cesaretinin yanında. Evet, buradan da hemen bir portre tavsiyesi okuyalım. Fark edilmek veya takdir görmek için çok çaba harcamanıza gerek yok. Merakınızı ve çalışkanlığınızı diri tutun yeter. Harry'nin bir diğer özelliği, Harry ekip kurmakta ustadır. Evet. Aslında ekipleri Harry mi kuruyordu? Bence tam öyle değildi. Çünkü bir ekip kurmak istemiyordu. Kendisi yanarken yanında kimseyi yakmak istemiyordu Harry. Ama ne olursa olsun onun yanında olmak isteyen insanlarla da mücadele etmekten geri kalmıyordu. Bence bu bir ekip kurmak değil, dostlarıyla birlikte olmayı tercih etmek daha çok bence. Harry'nin bir diğer özelliği Harry filozoftur. Bu filozofluk özelliğini çok fazla Harry'de görüyor muyuz? Ben şöyle bir düşünüyorum. Görüyor muyuz, görmüyor muyuz bilmiyorum ama burada okuduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim ki yazar birçok felsefeciden şeyler koymuş ve tabii ki bunların gölgeleri Harry'e de yansımış. Ama daha çok bence Harry'den çok Albus Dumbledore'da bu felsefik düşüncelerin daha çok yer aldığını düşünüyorum. Ben de çok daha çok dedim. <laughs> O bakımdan bence Harry filozof mudur tartışılabilir diye düşünüyorum. Harry'nin bir diğer özelliği hayvansever olması. Yani bu filmde aslında hepsinde, her karakterde hemen hemen gördüğümüz bir şey. Çünkü Hogwarts'a bir hayvan götürmeleri gerekiyor. Hogwarts'ın ana kurallarından biri bu. Doğal olarak bir hayvan sevmeleri gerekiyor. Harry de onlardan biriydi. Bir baykuşa sahipti. Hani başka bir hayvanla arasının iyi olduğunu çok fazla görüyor muyuz? Evet, Şahgaga ile görüyoruz. Ben bunu unutmuşum. Ama bu sadece bence hayvanlarla arasının iyi olmasından kaynaklı bir durum değil. Biraz daha Cesaretinden de kaynaklı bir durum olduğunu düşünüyorum. Burada yılan özelliğini almış ama yılanlarla arasının iyi olmasının tek sebebi onlarla konuşuyor olabilmesi. Yani bunun da hayvanlarla arası iyi olarak yorumlamak için yeterli bir şey mi? Hayır. Ama tabii ki hayvansever biri olmasa cesaret de gösteremez hayvanlarla iletişim kurmak konusunda. Evet, yine bir oyunumuz var. Bu sefer hangi bizi? Bir Hogwarts öğretmeni, bir Quidditch oyuncusu şeklinde bir oyun var. Sıradakine geçiyorum. Harry lafını sakınmaz. Evet. Harry'de bunu çok fazla görüyoruz. İlk filmden son filme kadar birçok yerde söylemek istediği her şeyi söylediğini, hiçbir şeyi içinde tutmadığını görüyoruz. Bu konuda benim en sevdiğim sahne var. Burada da yazıyor. Bunu da okuyacağım. Size bir keresinde söylenmemesi gereken bazı büyüler olduğunu anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz Potter? Evet dedi sertçe. Evet efendim. Bana efendim demenize gerek yok profesör. Harry Potter ve Beniz Prens. Bu Snape'le arasında geçen bir konuşma olması gerekiyordu. Çok iyi değil mi? <laughs> Gerçekten. Ben bunu izlerken de okurken de çok gülmüştüm bu sahneye. Harry'nin bir diğer özelliği, Harry rüyalarına önem verir. Evet, yani Harry rüyalarına önem vermek zorundaydı. Çünkü rüyalarının birçoğu Voldemort'la olan bağlantısından kaynaklanıyordu ve onu çok derinden bir şekilde etkiliyordu. Bunu insanlara anlattığı zaman insanlar da o doğrultuda bir tepki verdiği için Harry mecburen rüyalarına önem vermek zorunda kalıyordu. Ama buradan şunu da çıkartabiliriz. Hayatımızda da bizim de böyle onlar vardır. Bazen rüyalarımızdan çok etkilenerek kalkarız ve bize orada bir mesaj vardır aslında, hissiyatımızın ya da olacak bir şeyin önceden bildirilmesi mi denir? Doğru kelime tam olarak ne bilemediğim için orayı seçemiyorum. Ben kendi hayatımda da bu tarz şeyleri çok yaşadığım oldu ve o an rüyalarıma göre hareket ettiğim oldu gerçekten. Evet, Harry'nin bir diğer özelliği bazen oluruna bırakmayı bilir. Bu özelliği şöyle düşündüğüm zaman aslında en belirgin ve baskın özelliklerinden biriydi. Harry bazen değil, bence çoğu zaman her şeyi oluruna bırakan biriydi. Tamamen anı yaşıyordu, anı planlamıyordu. Ne olacaksa kabullenmiş bir şekilde ilerliyordu. Ve özellikle hortkuluk arayışında bunu çok fazla görüyorduk. Son şeylerde ne kadar plan yaparlarsa yapsınlar hiçbir şeyin plana uymadığını ve doğaçlama hareket ettiklerinde daha çok şey başardıklarını görüyorduk. Harry alçak gönüllüdür. Evet.
Gerçekten Harry alçak gönüllüydü. İlk filmden son filme kadar birçok şey başardı, birçok şeyin altından kalktı. Bazen tek başınaydı, bazen birçok yardım aldı. Ama hiçbir zaman ego yapmadı. Her zaman yardımları olduğunu kabul etti ve hiç tek olmadığını. Bu onun en iyi özelliğiydi. Zümrüt Anka yoldaşlığında Dumbledore'un ordusunun kurulduğu sahne içerisinde Hermione Harry'nin işte tek başına Voldemort'la savaştığını defalarca söylerken Harry orada kalkıp şunu diyordu: Her zaman yardım aldım. Bu gerçekten hayatımızda en önemli özellik. Çünkü hayatta aslında hiçbir şeyi tek başımıza başarmayız. Her zaman birilerimizin yardımları vardır. Bir şeyleri tek başıma yaptığımız gözükse bile aslında birinin bize orada yardımı vardır. Bunu unutmamak gerekiyor ve her zaman o alçak gönüllülüğü içimizde yaşamamız gerekiyor. Dışarıdan gelen sesler için çok özür dilerim. Camı açık çünkü. Ve kapatırsam sıcaktan bayılacağım için çok özür diliyorum. Evet, yine burada bir oyun var. Çikolata kaplumbağanız neli olsun? Bir ölüm yadigarı, bir etkinlik şeklinde bir bölüm var. Harry'nin bir diğer özelliği korkusunu göstermez. Evet. Harry birçok sahnede korkmasına rağmen korkularının üzerine gidip korkularını hiçbir şekilde göstermiyor. Bunu da bariz bir şekilde filmin her bir köşesinde, kitapların her bir köşesinde fazla fazla görüyoruz. Harry akıl hocasına sadıktır. Evet, Harry Dumbledore'a her zaman sadıktır. Son anda onu Severus Snape'in dediği gibi bir kurbanlık koyun olarak yetiştirdiğini görmesine rağmen, öğrenmesine rağmen yine de ona sadıklığını korudu. Her zaman. Ve biz bu sadıklığını korumasını en belirgin olarak Harry Potter ve Sırlar Odası'nda Anka kuşunun, şu an adının nasıl okunduğunu bilmediğim için söyleyemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Ve seçmen şapkanın ona gelişiyle görüyoruz. Harry'nin bir diğer özelliği insanlara kolay aldanmaz. Bunu çok fazla görüyoruz. Mesela ilk filmde Draco ona seçtiğin kişilere dikkat et derken Harry'nin onu umursamaması. İkinci filmde bu gelen ünlü yazar, karanlık sanatlar hocası var diye adamın adını şu an hatırlayamıyorum. Mesela hiçbir zaman onun iyi niyetli biri olduğunu çok fazla güvenmemişti Harry. Daha ilerleyen filmlerde de bunun belirgin şeylerini görüyoruz ama şu an aklıma örnekler gelmiyor. Ama bunlar en net gördüğümüz yerler bence. Harry kendi kararlarını kendi verir. Evet. Kafasının dikine giden ve her zaman kendi bildiğini okuyan biriydi. Yani bu biraz da dik kafalılıktan <laughs> kaynaklanıyordu bence. Ama mecburdu da yani. Akıl alabileceği bir ebeveyni olmadığı için buna mecburdu. Kendi kararlarını kendi vermek zorundaydı. Dik kafalı olmak zorundaydı. Harry akıl vermekten çekinmez. Evet.
Özellikle de Zümrüt Anka'ya ulaştığında bunu çok fazla görüyoruz. Bir hoca olarak oradaki kişilere eğitim vermesi ve hatta orada Dumbledore'un ordusunda yer alan herkesin bu kitapta geçiyor. Kitapları okumayanlar için bir spoiler olabilir. Karanlık sanatlardan çok başarılı olarak ayrılmışlardı. Bir sınava giriyorlar diyor onlar orada. Unuttum şimdi onu. Harry cesurdur. Zaten ana tema bu. Aslında tüm özellikleri bence Harry'nin cesareti üzerine geliyordu. Cesaretini, cesurluğunu her yerde görüyorduk. Buna örnek verirsek herhalde bayağı çok olacağı için video bunda dolar gider diye vermiyorum. Ama sizler aklınıza gelen en belirgin cesaret örneklerini yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Ama ben bir tane söyleyeceğim. Söylemezsem olmaz. Severus Snape'in düşünselinden çıktıktan sonra her şeyi kabul edip ölmeye gidiş anı bence en büyük cesaretti. Yani o kadar mücadele vermişsin ama ölmeye gidiyorsun. Gerçi hep ölmeye gideceğini biliyordu, ölebilme ihtimalini biliyordu. Ama son anda buna gidebilmek bence en büyük cesaret örneğiydi. Harry romantiktir. Harry'nin romantik olduğunu çok fazla gördük mü? Bence görmedik. Zaten bunu görme imkanımızın da olabileceği bir alan çok fazla oluşmadı bence. Harry sadık bir dosttur kesinlikle. Yani bunu zaten filmin başından sonuna kadar zaten yanında Hermione ve Ron'un bulunmasından anlayabiliyoruz. Ron'un onu iki kere bırakmasına rağmen hiçbir şekilde ona sırt dönmemesi, geldiğinde onu kabul etmesi bence bunların net bir örneği. Ne bir oyun. Diagon yolundaki dükkanlardan biri bir ulaşım aracı, bir içecek şeklinde ilerliyor. Kitabı alanlar bunları çözer. Ben ayrıntı bir şeye girmek istemiyorum. Videoyu çok fazla uzatmamak için. Harry melankoliktir. Yani bunu da çok fazla görüyor muyuz? Bence çok fazla görmüyoruz. Ama ara ara gördüğümüz yerler var mı? Var. Mesela özellikle bence şurada görüyoruz. Yani bu benim için öyle öyle olmayabilir, yorumlanmayabilir. Son filmde gene ailesinin öldüğü yere giderken işte onların mezarını ziyarete giderken kendi olmayı tercih etmesi melankolizme girebilir mi? Belki girebilir. Harry yetenekli bir sporcudur. Evet, zaten bunu görmemek imkansız bir durum. En küçük Quidditch oyuncusu oluyor çünkü. Bunu görmezsek kör oluruz. Harry azimlidir. Evet. Bunu Ateş Kadehi filminde görüyoruz. Olmaması gerektiği bir yerde bile mücadelesini asla bırakmayıp son ana kadar başarılı olmak için uğraşıyor. Harry cömerttir. Evet. Bunu gerçekten görüyor muyuz? Evet, görüyoruz ve ben bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çünkü geçenlerde bir tweet okudum ve tweette diyordu ki Harry cimri çünkü o kadar parası olmasına rağmen Weasley'lere hiç para vermiyordu. Cart curt. Ne demek ya?
Böyle bir şey var mı? Weasley'ler onun parasını kabul eder miydi? Hayır. Mesela 4. kitapta bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Bayan Weasley gidiyor, Harry'nin parasını çekiyor ve Harry'nin tüm ihtiyaçlarını kendi alıyor. Ama kendi çocuklarına oradan daha fazla para alıp ki Harry bunu asla ses etmez. Hatta büyük bir gönül rızasıyla verecek halde almıyor ve çocuklarına ikinci el ürünler alıyordu. Ve ayrıca Ateş Kadehi'nde kazandığı paranın hepsini hiç düşünmeden ikizlere vermişti. Bence cömertliğini de birçok alanda görüyoruz her şeyde. Ama tabii ki de karşısındaki insanı kırmayacak şekilde cömertlik yapıyor. Daha fazlası cömertliğe girmez. Karşısındaki insana kırmaya girer. Harry dozunu bilerek hareket ediyordu. Harry gerektiğinde kuralları esnetmeyi bilir. Kuralları esnetmek mi? Harry kurallara uymuyordu genellikle. Kontrolü elden bırakmaz. Evet, gerçekten hiçbir zaman kontrolü elden bırakmadı. Her zaman mücadeleci ruhunun bir özelliği olarak bence bu kaldı. Evet. Bu kadar. En sonunda da hangi Hogwarts öğretmenisin diye bir test var. Kitabı almak isteyenler için aşağıya link bırakacağım. Bence çok tatlı bir koleksiyon kitabı. Herkesin kitaplığında olması gerekiyor. Hem okumak açısından hem de içerisindeki eğlenceli oyunları ve testleri çözmek açısından. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.